Merhaba gençler ve sayın veliler. Bugün meslek seçimi ile ilgili konuşma yapmış olacağım. Bakın ben Serkan Afu, yılların eğitimcisiyim. Yaklaşık 20 küsur senedir öğrencilerimi yetiştirmekte ve onlara tercihler yapmaktayım. Şu anda tercih öncesi tercih bilgilendirmesi yapıyoruz. Ve her gelen öğrencimiz ve velimiz çocuğun sıralamasına göre hangi meslek, hangi üniversite gelir diye soruyor. Ben de onlara şu soruyu soruyorum. Çocuğumuzun hayali ne? Hayali ne? Hayali var mı diye soruyorum. Bakıyorum ki genel olarak öğrencilerimizde bir hayal sıkıntısı var. Hayalsizler gerçekten. Biz de diyoruz ki bu hayal yükleme ne zaman başlar? Hayal yüklemek için ne yapmamız lazım? Lara geliyorum. Çünkü çocuk gelmiş 17-18 yaşına ve tercih noktasında bizim dilimizin ucundaki sözcüklere dikkat edip hayatını belirliyor. Biz de diyoruz ki hayır, bu olmaz, bu olmaz, olmamalı diyoruz. Ve bakın anne babalar, yani çocuklarını 0 ile 6 yaş arasında iyi izlemeliler. Ve ilkokula başladıklarında o 6 ile 11 yaş arasında sınıf öğretmeni, rehber öğretmeni çocuğun eğilimlerini tespit etmeli ve meslek testleri yapmalı. Biz Marmara VIP olarak meslek testleri yaptık ama biz 15, 16, 17 yaşında bir çocuğa meslek testi yapıyoruz. Bu doğru mu? Doğru değil. Aslında 6 ile 11 yaş arası meslek testleri yapılmalı. Bakın tarihe gidelim. Tarih hani zaman, o zaman, onun zamanında bulunmak istediğim zaman dilimi, bakın 1400 seneler Fatih Sultan Mehmet Han'ın zamanı. Fatih Sultan Mehmet Han'ı bakın analiz edersek 4 ile 11 yaş arası çok disiplinli bir şekilde birebir Enderun'da mektebine dersler alıyor. Ve bakın disiplinli bir şekilde devam ediyor ve önce dil gelişimini tamamlıyor. Sonra dil gelişiminden sonra yani 7 tane dil biliyor bildiğiniz gibi. Ve de Farsça, Arapça, İbranice 7 tane dil biliyor. Dönüyor matematik, astronomi, tıp, o alanda da ne yapıyor? İlgileniyor. Bitmiyor. Bakın orada tarih ve felsefeye çalışma yapıyor. Yani araştırma yapıyor. Ve Fatih Sultan Mehmet'in Fatih Sultan Mehmet olmasının altında evet bir faktör var. Onu söyleyeyim. Yani disiplin faktörü. Disiplin faktörü var. Disipliniyle ne yapıyor? Hayatını şekillendiriyor ve ne yapıyor? Çağlar kapatan, çağlar açan bir fatih oluyor diyoruz. Gelelim ikinci örneğim Olumsuz bir örnek olacak. Hitler. Bakın Hitler de aslında ilkokul hayatı başarılı. Başarılı. Lise hayatında kendisi güzel sanatlara yöneliyor. Güzel sanatlarda aslında başarılı bir çocuk, başarılı bir genç. Ama karşılaştığı ön yargılarla hani ne yapıyor? Disiplinsiz bir şekilde hareket etmeye başlıyor. Hayatında lise yılları disiplini kaybettiği yıllar olarak önüne çıkıyor ve disiplini kaybettikten sonra ne yapıyor? Kendisi bir devletin ordusunda görev yapıyor. Gerisi Hitler'in hayatını biliyorsunuz zaten. Burada hayatımızla ilgili hani burada bu çağda çocuk yetiştirme kitabı var. Bu çağda çocuk yetiştirmek aslında kolay. Kolay bir çağ. Çünkü bilgiye, birikime rahatlıkla ulaşıyorsunuz. Mesela ben Serkan Afo burada konuşuyorum. Almanya'dan birisi daha beni dinleyebiliyor. Ya bilgiye ulaşmak kolay ama bilgiye ulaştıktan sonra o bilgiyi kullanmak, değerlendirmek bakın zorlaşıyor. Çünkü